Bugün AK Parti Lapseki İlçe Teşkilatı olarak önceki dönemlerde teşkilatımıza görev yapmış abilerimizle, ablalarımızla bir araya gelelim. Hasbihal edelim. Onların fikirlerini, düşüncelerini, görüş ve önerilerini e, alalım istedik. Malum önümüzde on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimi ve e, onunla beraber de yirmi sekizinci dönem milletvekilliği e, seçimi var. Bu süreç içerisinde özellikle teşkilatlarımızda görev almış sizlerin tecrübelerini bizlerle paylaşması, fikirlerini, düşüncelerini, eksikleri fazlaları, eleştirileriyle beraber bizlerle paylaşması ve yine bugün burada hayır dua ile beraber startımızı verip inşallah on dört Mayıs akşamı da hayır dua ile birlikte bu işin, e, sonunu, finalini yapmış oluruz diye ümit ediyoruz.
Partimizin bugüne gelmesinde, bizlerin bu kadar kolay siyaset, rahat siyaset yapmasında emeği olan dava arkadaşlarım. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerin sayesinde bu ülke bugün her ne kadar birilerinin eleştirmesine rağmen son yirmi yılda neler yapıldığını görmek istemeyenler elbette ki görmeyecekler. Ama bizler çok şey görüyoruz. Yapılanları görüyoruz. Yapılmak istenenleri görüyoruz. Hayal olan şeylerin gerçekleştiğini görüyoruz. Bunun için bu davaya hep birlikte sahip çıkmaya çalışacağız. Yapılanları görmeyecek miyiz yani? Bu ülkede bugün milli bir yerli otomobil yapılmışsa, bugün bir ay içerisinde doğalgaz, Karadeniz'deki doğalgaz sahile verilecekse, Akdeniz'deki petrol aramaları, bunları görmeyecek miyiz yani? Bunları görmemezlikten mi geleceğiz? Ayasofya'nın açılışını görmemezlikten mi geleceğiz?